Merhaba değerli izleyicilerim, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sizleri kanalımda görmekten çok mutluyum. Bugün de sizlere Ebru Şahin'den güzel görüntüler sunacağım. Yeni haberler gelmeye devam ediyor. Ebru Şahin oyunculukta başarılı olduğu kadar özel hayatta da başarılı. Herkes tarafından sevilen Ebru Şahin dizilere çekilmeye devam ediyor. Centilmen filmiyle anlaşma yapan Ebru Şahin yakında ekranlarda olacak. Şimdi de Burak'la beraber partner olacağı söyleniyor. Yeni dizi çekimlerine başlayacak Ebru Şahin'den yeni görüntüler geldi. Muhteşem görüntüler izlerken kanalımı izlemeyi, like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Her yeni gün yepyeni videolarımla karşınızda olmak dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.